Afiyet olsun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme inni uridu en yüceddidel imane ve nikahe tecdilen mi kavli la ilahe illallah Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Mahmutoğlu Ejder, Allah'ın emri, Peygamberimizin kavli, İmamımız İmam-ı Azam Hazretleri'nin içtihadı ve şahitlerin şehadetiyle aranızda anlaşmış olduğunuz mehin müeccel ve mehin muaccel ile İdris kızı Elvan'ı zevceliğe aldın, kabul ettin mi?
Aldım, kabul ettim.
Zevceliğe aldın, kabul ettin mi?
Aldım, kabul ettim.
Zevceliğe aldın, kabul ettin mi?
Aldım, kabul ettim.
İdris kızı Elvan, Allah'ın emri, Peygamberimizin kavli ile, İmamımız İmam-ı Azam Hazretleri'nin içtihadı, şahitlerin de şehadetiyle, aranızda anlaşmış olduğunuz mehin müeccel ve mehin muaccel ile Mahmutoğlu Ejder'i kocalığa aldın, kabul ettin mi?
Aldım, kabul ettim.
Şu düştükleri duruma bak. Düğün dernek edeli daha kaç gün oldu? Yazık gelin kızına, elinin kınası kurumadan kuma geldi üstüne. Allah düşmanın başını vermesin.
Defne'yi kurtarmak için he dedi. Ejder üstüme gül koklamaz nasılsa dedi ama öyle olmuyor bu işler. Atlas da ilk başta güzele yaklaşmadı ama sonuç ortada.
Eh, bu evin kadınlarının kaderi. Nağme Hanım. Ay çenemiz tutulaydı da konuşmayaydık ya, ağlattık kızı.
Daha çok ağlayacak o bu evde.
Ben de sizi Allah'ın huzurunda ve şahitlerin huzurunda karı koca olarak ilan ediyorum. Amin.
Hadi oğlum şu Beşir'i ara, nikah kıyıldı.
Abim Süleyman amcadan duymak istiyor.
Hay senin abinin... Ya Ahlas, biz alttan aldıkça bunlar tepemize çıkıyor.
Abi gözünü seveyim sakin ol ya. Kıyıldı nikah işte ya. Kurtaracağız Defne'yi, merak etme. Hadi ara abi.
Alo. Abi Süleyman amcaya veriyorum.
Alo, Beşir, e, tamam. Nikah kıyıldı.
Tamam Süleyman amca. Sağ olasın.
Bitti mi? Evime gidebilir miyim artık?
Nağme? Şükran abla. Nağme'yi gördün mü?
İmam nikahı kıyılırken arka kapıdan çıktı gitti. Çok üzgün görünüyordu.
Beyim, beyim, Nağme Hanım arabanızı aldı gitti. Koştum arkasından yetişemedim.
Arabanın anahtarı nerede?
Üstünde. Aman dikkat et beyim.
Allah kahretsin. Nağme?
Ejder.
Gittin sandım. Beni çok korkuttun.
Gitmek istedim. Seni öyle Elvan'la yan yana görünce çekip gitmek, bir daha dönmemek istedim. Ama yapamadım.
Seni bırakamadım.
Sana yaşattığım her şey için çok özür dilerim. Seni bir girdabın içine soktum. Hayatını kabusa çevirdim. Bunların yaşanmasına engel olamadım. Hepsi benim suçum. Hepsi. Ama bitti artık.
Bitti mi? Ben o kızla aynı evde yaşamak zorundayım Ejder. Bundan sonrası benim için çok daha zor olacak.
Gidelim buradan. İstanbul'a gidelim. Sana söz veriyorum. Bundan sonra her şey senin istediğin gibi olacak. Birlikte sana ve bana ait olan bir dünya kuracağız. Sana hak ettiğin bütün güzellikleri yaşatacağım. Dünyanın en mutlu insanı yapacağım seni. Benimle bu yolda yürüdüğüne, beni sevdiğine asla pişman olmayacaksın aşkım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.